Sokaklardan kaçacak yer de yok. Biz hep onlara dikkat ediyoruz şimdi. Bir de sanki hep ayaklarımızın altında yer sallanmış gibi oluyor. Psikolojim var.
Bu durumları biz niye yaşıyoruz diye biraz idrak etmemiz lazım.
Eskiden insanlık vardı, şimdi insanlık kalmamış efendim. Depremzedelerden herkes mağdur. Adamlar 2 milyarlık evi 3 milyar, 3 milyarlık evi 5 milyar yapmış.
Vallahi bizim ev çürükmüş, ben bilmiyorum. <laughs> Aldık ama bilmiyorum.
Mülkün sahibi seni ne evde sokuyor ne sokakta kalabiliyorsun.
Eskiden 600-500 olan kiralar bantları 1,5-2 milyara kadar, yeni binalarda 4.000-5.000 liraya kadar çıktı.
Tarla, arsa veya müstakil ev satışına yöneldiler.
Cenab-ı Hak bize bunları verirken beşerin, insanların azdığını görüyor bak.
İnsanlarımız gene akıllanmadı yani. Başından büyük bir afet geçti.
Büyük depremden sonra Bafra emlakçılarına ve Bafra halkına sorduk. Deprem sonrası kira tercihlerinde ve satış tercihlerinde ne gibi değişiklikler oldu?
Şimdi ev alma konularında şöyle bir şey var. Müteahhitlerin kullandıkları kredi oranlarını soruyorlar. Bankaların uzun vadedeki faiz oranlarını soruyorlar. Şu anda yeni çıkan yasaya göre biliyorsunuz 0,69 faiz olayı vardı. Bafra bölgemizde yani bu konulara sahip evler çok az şu anda. Ve şu anda devlet bankaları da kredi miktarlarını 300 bin liranın altına tuttukları için nakit parası olmayan ev alıcı sahipleri biraz zorlanıyor. Özel bankaların faiz oranları biraz daha yüksek olduğu için mecburen yüksek faiz oranında çekmeleri gerekiyor. Bu da tabii ki vatandaşı yoruyor. Şimdi depremden sonra kira gelince biz zaten Bafra Emlak olarak dışarıdan gelen insanlara ücretsiz ev imkanları sunduk. Eskiden 600-500 olan kiralar bantları 1,5-2 milyara kadar, yeni binalarda 4.000-5.000 liraya kadar çıktı. Deprem yönetmeliğinden sonra yapılan binalar biraz daha sağlam binalar. Fakat şimdi şöyle bir şey var. Bizim Bafra Ovası düz bir alan olduğu için bizim burası 3. derece bir deprem bölgesi. Burada yer alanlarında olduğu, depremde olduğunda sadece buradaki tek korku sıvılaşma. Sıvılaşmada evler yani daha çok olduğu yere gömülmeyle alakalı bir etki gösterir. Ama şu anda bu bölgede bu zamana kadar çok eski yıllarda hatırladığımız bir deprem olmuş, büyük bir deprem. O dönemden sonra herhangi bir deprem yaşanmadı. Yaşandı da artçılar yaşandı. Bölgemizdeki yaklaşık %50 %50 yani eski binalar ve yeni binalar olarak ikiye bölebiliriz. Ve şu andaki yapıya baktığım zaman gerçekten bazı bölgelerde kentsel dönüşüme girmesi gereken evler var.
Depremden sonra genelde insanlar daire satışına yönelmekten ziyade tarla, arsa veya müstakil ev satışına yöneldiler. Yani bu minvalde istekler geliyor bize.
Biz de o şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Afaki bir artış yok ama artış gözlemleniyor tabii talepten dolayı. Şu an Bafra'da çok fazla bir kiralık daire imkanı bulunmadığından dolayı da daire fiyatları yukarı yönlü artış gösteriyor tabii.
İnsanlarımız gene akıllanmadı yani. Başından büyük bir afet geçti. Yani kiralar arttırmaktansa biraz daha uygun tutabilirler. Oradan gelen halklar için veyahut da burada yaşayanlar için.
4 milyar, 5.
Yüksek binalara bakmıyoruz artık, örnek vereyim.
Şu anda öğretmen evinde kalıyoruz yani.
Valla öğretmen evinde kalıyoruz.
Evet, ev arıyoruz. Bulursak taşınacağız.
Bafralılar bu konuda çok hassas gerçekten.
Yardımcı oluyorlar.
Yardımcı oluyor.
Ya, evet, yani yardımcı olur. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Bir aydan fazladır buradayız. Yani Bafra gerçekten iyi bu konuda yardımcı. Allah yardımcısı olsun herkesin. Çok zor bir durumdu gerçekten. Allah kimseye yaşatmasın bir daha. Valla şimdi Bafra'da gördüğüm kadarıyla çok da öyle sağlam ev yok maalesef. Bir de sokakları dar, kaçacak yer de yok. Biz hep onlara dikkat ediyoruz şimdi. Bir de sanki hep ayaklarımızın altında yer sallanmış gibi oluyor. Psikolojim var. Dediğim gibi yani inşallah atlatacağız bu travmaları. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi kiralar burada iyi. Öyle pahalı değil. Vallahi bizim ev çürükmüş, ben bilmiyorum. <laughs> Aldık ama bilmiyorum. Uymuyorlar. Bir tek de sen hepsini sen yüklenemezsin. Ne yapalım? Ediyoruz işte, ne yapalım? Gidecek nereye gideceğiz daha? Bir maaşına yetmiyor ki. Kiraya çıksam yetmez. Mecburen duruyoruz. Ne yapalım?
Bafra'da bir depremin kirayla bir artış göremedim şu ana kadar ama gelenler vatandaşlarımız, depremzedelerden gelen vatandaşlarımız da ev bulmakta. Evde duruyorlar. Şu anda Bafra'da öyle ekonomik depremle ilgili zam, kira artışları yok, normal.
Yok, öyle bir artış yok yani. Neticede gayet normal. Ev sahibiyim, kiraya da verdim. Tedbir alsan ne olur ya? Yarım dakikada olan bir şey deprem. Onun önüne çıkılmaz ki, Allah'tan gelen bir şey değil mi? Başka ne olabilir? Tedbir almak şart. Yardım etmek daha uygun olur. Herhalde mühendis onu çizdi, biçti. Ona gereken yatırımı yaptık yani. Mühendisin söylemiş olduğu neticeler, mesela demir veya çimento her neyse onun dediğini yapmış bulunmakta.
Allah kimsenin başına vermesin. O acıları da hepimiz gördük, tattık. Allah beter beterine saklasın diyelim. Şu anda oradan gelenler 1,5 milyar yani kişi geldi hele Bafra'ya. Ev kiraları bulmakta biraz zorlanıyorlar. Çünkü niye? Hayat pahalılığından dolayı, ev kiralarından dolayı. Ama hayırsever vatandaşlarımız yarın bir gün benim de başıma gelir diye ümidiyle bugün dünya yarın ahiret değiller. İyilik yapalım, sevap işleyelim diye onlara bir yer açıyorlar.
Yani 1 milyardan herhalde 3'e kadar gidiyor normal evine göre. Ev sahibiyim, benim de kiracım var. Sıkıntı yok. Vallahi şimdi ne desek yalan. Şimdi ancak kontrol şey yapmayınca kendimiz yaptık. Elimizden geldiği kadar iyisin ama onu Allah bilir. Bir şey diyemeyiz.
Buraya ilçe kiralar normal yani. Burada bir kira fazla sıkıntısı olmaz yani burada. Bura ufak olduğu için çok sakat binalar var burada da.
Bafra durumu şu anda güzel.
Yani gelen depremzadeler gelenler hepsine ev verildi. Yani kira mira sorunları yok yani. Tabii dayanıklı olan da var, olmayan da var. Eski evler var. Yani şu anda ufak bir deprem olsa yıkılan çok olur yani.
İnsanoğlu uçmuş. İnsanoğlunun birazcık İslam'a önem vermesi, İslam'ı kalpten yaşaması lazım. Düşenin dostu kalmamış. Eskiden insanlık vardı, şimdi insanlık kalmamış efendim. Depremzedelerden herkes mağdur. Adamlar 2 milyarlık evi 3 milyar, 3 milyarlık evi 5 milyar yapmış. Be güzel abilerim, kiracılar. Allah'a nasıl can vereceksiniz? Bak ben bu müzisyen adamım. İnsanlar bunu öğrenmek için milyar harcıyor. Ben esnaf esnaf gezip evime ekmek getiriyorum. Hangi bir halk kalkıp da elimizden tutup da bize bir ekmek veriyor?
Kiralar yüksek, hem de çok yüksek. Öyle az beraber değil. Deprem şeyi yok. Aynen, sıkıntı yok değil. Kirada oturuyorum ben zaten.
Kiralar normal yani, öyle bir deprem var şu var deyip de böyle bir şeyimiz görmedik yani. Ben 5 ay bu meydanda oturan biriyim. Cami cemaatiyim biraz da. Onun için yani iyi diyorum.
Genel olarak bu yapılan şey külliyen yani insanların yaptığı suistimal yani. Bu vaziyette, şu konjektürde yapılacak şeyler değil bunlar. İnsanlara birbirine yardım etmesi gerekirken yani bu artışlar hakikaten insani de değil. Çünkü insanların zaten gelirleri belli. Şimdi adam 10 bin lira maaş alıyor. Atakum'da herif 6-6,5 lira, 7 lira kira nasıl versin? Şimdi 7 lira kira verdiğinde 3 lira sana fatura mı ödeyeceksin, mutfağı mı geçindireceksin, çocukların ihtiyaçlarını göreceksin. Bu iyi bir şey değil. Ha, bu işler de yapılıyor ama yanlış. Bugün bakın 12 milyon etkileyen bir deprem oldu 11 tane şehirde. Bunlar durup dururken gelmedi. Cenab-ı Hak bize bunları verirken beşerin, insanların azdığını görüyor. Bak insanlar, bak öyle hikayeler görüyoruz sosyal medyada. Ne yapıyor adam, diyor ki işte yani beraber diyor oturduğumuz ev sahibimizle şimdi sofrada beraber ekmek yiyoruz. Adam kiramızı arttırdı diyor. Aynı binanın altında kaldık. O da evsiz kaldı. Ben de evsiz kaldım. Bu işler böyleyken insanların artık akıllarını başlarına alması lazım. Yani şu şapkayı artık önümüze koyacağız. Ya biz nerede hata yapıyoruz? Allah bize bu musibetleri niye veriyor? Bu durumları biz niye yaşıyoruz diye biraz idrak etmemiz lazım. Ayet-i kerimede ne diyor? Aklediniz diyor. Bak devamlı ayetlerde aklediniz. Allah bizi şimdi bir bitkiden, hayvandan farklı ne yarattı? Bize irade verdi. Bu iradenin sebebi ne? Diyor ki bak Kur'an ve sünnet var diyor. Benim Kur'an'ıma uyun. Size gönderdiğim hocamı da, yani Allah Resulü bizim de bir hocamızdır Peygamber Aleyhisselam. Onu da dinleyin diyor. Şimdi biz ne Kur'an'ı dinliyoruz ne peygamberi dinliyoruz. Ne yapmışız? Sümme aşağı. Ya Rabbi sen bizi yarattın. Şöyle kenarda dur. Biz kendi kafamıza göre, kendi heva ve hevesimize göre yaşayacağız. Ondan sonra bela gelince de Allah'ım sen bizi affet. Sen şimdi iş yerindeki patronu dinlememişsin. Patron kalkıp da seni kapının önüne koymuş iş yerine. Ya patron bir de bana maaş ver. Olur mu bu iş böyle? Olmaz. Olmazsa da işte bugün biz bunları yaşarız. Bakın uyarıyorum insanları, etrafındaki insanlara da söylüyorum.
Daha fenalar gelecek bak. Niye? Biz Allah'ı dinlemiyoruz bak. Allah'ın söylediğine riayet etmiyoruz. Hiçbir şekilde teslim olmuyoruz ve inat ediyoruz bak. Cenab-ı Hak nefisi cehenneme atmış. Sormuş demiş sen sensin ben benim demiş nefis. Bunu bu sefer açlıkla imtihan etmiş ya Rabbi. Ben benim, sen benim Rabbimsin demiş. Bugün biz niye bunu yaşayalım? Allah bunu yapacak. Bunun gidişatı yok. Yarın öbür gün bak kıtlık yaşanacak. Bak olacak bunlar, olmayacak değil. Korona yaşadık. İnsanlar akıllanmadı. Şimdi ne diyordu? Evden dışarı çıkma, evde kal. Bu sefer deprem oldu. Evde kalma, dışarı çık. Ne olacak? Mülkün sahibi seni ne evde sokuyor ne sokakta kalabiliyorsun. Adamın koca bina yıkılmış. Altta araba. Çocuklar içeride ölmüş. Şimdi sen hala diyorsun ki tövbe etmiyoruz. Cuma namazlarında arkadaş imamlar var o kadar değil kardeşim. Gelin ya hep beraber bir tövbe istiğfar edelim. Diyelim ki Rabbim sen bizi affet. Biz bu konuyla ilgili yanlış yaptık. Senin Kur'an'ını, senin sünnetini dinlemedik. Dinlemediğimiz için de bu belalar bizim başımıza geldi. Veren de o alan da. Şimdi adam diyor ki fay hattı. Ulan fay hattıysa bu kadar bilim adamı. Bakın kaç tane insan çıkıyor televizyona. Onlarcası, yirmilercesi çıkıyor. Fay attı, fay attı. Şimdi ne fay attı? Bu fay hattını harekete geçiren kim kardeşim? Bu fay hattının ağzı mı var, kulağı mı var, dili mi var? Yani her türlü şeyi yapıyorsun. Bunu harekete geçiren kim? Allah. Allah ona dedi ki kün feyekun ol dedi, o da oldu. Şimdi hiç kimsenin yani bunu Allah'ın yaptığına Allah'a vermek istemiyor. Şimdi CNN Türk'te şey yapıyor, kadın konuşuyor. Diyor bir mucize gerçekleşti. Nasıl bu 28. günde çıktı. Diyor ki bu mucize de değil diyor, başka bir şey. Ne peki bu? Söyle bakalım bize. Mucize değil ne peki? Söyle bunu bize. Yani Allah'a vermek istemiyor. Verirse insanlar uyanacak, tövbe edecek, tamam mı? Tövbe ettirmemek için şu anda kıvranıyorlar. Bak insanlar kıvranıyor. Allah'a teslim olmak için canları gidiyor. Ama gidecek başka kapı yok. Göğün ve yerin sahibi kim? Allah. Allah'sa biz onun mülkünde tasarruf ediyorsak onun dediğini dinleyeceğiz. Dinlemezsek bugünler iyi günlerimiz. Bakın dersiniz ya bu abiyle biz röportaj yapmıştık 5 sene 10 sene sonra. Bugünler iyi günlerimiz daha. Ne yiyecek ekmeğimiz kalacak bu gidişat böyle devam ederse. Ne buradan arabalarımız var. Bak şu araba muhtemelen 1 milyondur. Bu arabaya benzin bulamayacak insanlar. İnsanlar evine ekmek götüremeyecek. Bu işler başka çaresi yok kardeşim. Benim diyeceklerim genel olarak bunlar. Biz kiracılıktan bilmem nereden buraya kaydık ama bu işlerin sebepleri de bunlar. Çünkü beşer, insanlar vicdanlarını da kaybetmiş. Şu anda canavarların arasında yaşıyoruz. İnsanlar enaniyetleri, eneleri o kadar had safhada ki teslim olmamak için ya bu Allah bana bir şey verdiyse ben bunu paylaşayım. Bak zekat vermiyoruz. Bak insanlar zekat vermiyor. Kimsenin zekat diye bir kaygısı yok.
Şu anda ha bu sosyal medya olması var ya, oradaki depremzedeler insanların %70'i %80'i yardım götürmez. Bakın inanın buna. Bu sosyal medya falan gösteriş olsun diye insanlar da bunu yapıyor bu. Ben çünkü İstanbul'daydım. Gölcük depreminde de şahittim. Biz 20-25 gün arkadaşım Mehmet şeyin altında kaldı. Biz 25 gün sonra Mehmet'i çıkarabildik. Ha Allah razı olsun, bugünkü devletimizin bir gücü var. Çabuk hareket edildi ama gene de bunların sebebi az önce bahsettiğim konulardır kardeşim. Tamam.